War Thunder'da hayırlısıyla Nur Topu gibi yeni bir eventimiz daha oldu. Ve bu eventle beraber para vermeden alabileceğimiz bir premium araç şansımız daha var. Üstelik bu event karmaşık da değil ve diğer eventlerle karşılaştırıldığında çok zor da değil. Gelin bu eventi nasıl kasabileceğimize bir bakalım. Öncelikle eventin size verdiği araçlardan bahsedelim. Bu eventten alabileceğiniz 4 tane araç var. 2 tank, 1 uçak ve 1 gemi. Araçların özelliklerinden bahsetmeyeceğim. Çünkü ben bu araçları her zaman yaptığım gibi satıp paralarıyla premium alacağım. Bunun sebebi de bu satılabilir araçların hiçbirinde premium özelliği olmaması. Peki bu araçları nasıl kasıp satıyoruz ve bedava premiumumuzu nasıl alıyoruz? Dediğim gibi bu event karışık veya çok zor bir event değil. Yapmanız gereken tek şey araçları almak için 8 yıldız. Araçları satılabilir hale getirmek için ise 10 yıldız. Bir yıldız almak için yapmanız gereken 2 günde istediğiniz araç tipine toplam 40.000 skor elde etmek. Tank için tankta, uçak için uçakta. Bu yıldızlar 2 günde bir değişiyorlar ve bir kere değiştikten sonra önceki yıldıza puan kasmanız imkansız hale geliyor. Sadece Golden Eagle vererek yıldızı satın alabiliyorsunuz. Bu eventin uzunluğu nasıl oynadığınıza göre değişiyor. Ayrıca şunu da eklemek istiyorum. Event kasıp satmak benim yıllardır yaptığım bir taktik. Ve bu sayede oyuna neredeyse hiç para yatırmadan sürekli premium hesabım ve bir sürü premium aracım var. O yüzden kasabilecek vaktiniz varsa kasmanızı kesinlikle öneririm. Ve eğer araçları satacaksanız ya aldığınız gibi satın ya da elinizde bekletecekseniz en az bir yıl bekletmeniz gerek. Çünkü fiyatlar ilk birkaç ayda daha da düşerler. Kolay gelsin.